En sevdiğim şey direkt o saatte, yani günün başlangıcında asla vlog açmamaktır. Günü yaralamak üzereyim ve daha yeni vlog açtım. Neyse şu an Kemeraltı sahil. Yemek yiyorum çünkü deli gibi acıktım. Evde kahvaltı yapamadım. Mesela şu anda 3'e mi ne geliyordu galiba. Bak şu an güneş çıktı. Öyle olmaması gerekiyordu ama şu an güneş çıktı. Şahane bir doğum günü. <laughs> Kimse hatırlamadı, şahane. Gerçekten efsane bir olaydı arkadaşlar. Hala daha kimse bilmiyor. <laughs> Ama çok güzel şu anda. Sabahtan bir alışveriş yapıyorum. Aslında fazla bir şey bulamadım. Çok güzel iki tane etek buldum ama asla bedenleri olmadı. Ve S olmalarına rağmen. Eğer onların ilk sesini bulursam başka bir yerden onlardan alacağım. Çünkü aşırı beğendim. Ay. Yorgunum ya. Çok yoruldum. İnanılmaz. Yarın da izinliyim. Çok efsane bir planımız var. Ama ufak da diyemeyeceğim. Büyük bir hastalıktan kaynaklı iptal de olabilir. Bilmiyorum. Olmazsa çok güzel olur. Ama olursa da artık can sağlığı. Kendimi yarına hazırladım. Eğer olursa diye. İnşallah olur. Çok istiyorum. Olmazsa artık başka bir güne atacağız. Yapacak bir şey yok. Hasta oluyormuşum gibi sesim çıkıyor şu an. Ne alaka? Öyle. Ne kapatacağım. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Açık dışarıyı görün dedim. Şundan almazsam var ya herhalde ölürüm ya. Ya cam bu bir tane. Canım deniz. Hadi ki bye.
15, 15. Burası farklı.
Bir an şey düşündüm, neden vloguma konuşamadım birden. Neden vloguma devam etmiyorum diye. Şimdi iskeleye iniyorum. İlk önce bir tane markete uğrayacağım. Bir şeyler alacağım. Sonrasında direkt sahile gideceğiz. Normalde aslında bir dakika hayır. İlk önce sahile gideceğiz. Boş bir yer var mı yok mu diye kontrol edeceğiz. Sonra markete gideceğiz. Burada bir abi var, sürekli karşıma çıkıyor. Aradan sevdiğim birisi. Neyse işte ilk önce kontrol edeceğiz. Boş bir yer var mı yok mu diye. Ondan sonra markete gideceğiz, alacağız ve oraya tekrardan görüneceğiz. Çünkü genelde hiçbir zaman gidip de boş olarak bulduğum yer sonradan dolmuyor Allah'tan.
Birkaç tane var. Şöyle. Kendi şezlongları vesaireler var. İnsanlar burada takılırsa burada takılıyor.
Bebeklerim hepinize günaydın, hepinize merhaba. Şu anda kısık sesle konuşuyorum çünkü şu anda evde sadece uyanık olan kişi benim. Bu yüzden kısık konuşuyorum. 2 dakikalık bir makyaj yapacağım. Bugün de diğer izinli günüm. Bu hafta 2 tane izin kullanıyorum doğum günümden kaynaklı. Şimdi 2 dakikalık bir çok hafif bir makyaj yapacağım. Kapatıcı allık rimel, ruj, sonra goodbye. Perde kapalı çünkü çok kötü. Eğer açarsam güneş bizi mahvedecek. Bundan kaynaklı. Dün İzmir'e gittim. Bir iki tane makyaj malzemesi aldım. Bir tanesini deneyeceğiz. Çünkü diğerlerini biliyorsunuz zaten. Bundan kaynaklı yani. Şunu bitiyor. Aslında bu zaten bitti de yeni bir tane rimel aldım. Onu karıştırıp da kullanıyorum. Çünkü şey çok güzel. Fırça kısmı aşırı güzel. Bundan kaynaklı diğerinin yenisini aldım. Bir tane lip gloss'umsu bir şey aldım ki hiç benlik değil. Ama rengi orada bir hoşuma gitti de gerçekten lip gloss'lar beni çok şaşırtıyor yani. Şu şekilde şaşırtıyor. Çok fazla pigment veriyormuş gibi gözüküyor da sürünce hiç öyle bir şey <laughs> olmadığını fark ediyorum. Zaten ben de pigment hastası. Her ruj süreceksem pigmenti olması gerekiyor yani. Yoksa hiçbir şey anlamam o şeyden. Bundan kaynaklı üzdü ama olsun, güzel yine. Biliyorsan aldım. Şimdi siz benden marka şey isteyeceğiniz numara falan değil mi? Şöyle okunur. İşte Ayfa Park. <laughs> Şöyle bir şey. Numarası yok. Var mı? Aşkı valla numarası yok bu arada hani. Bakayım şimdi güzel duracak mı? Dün akşam sürdüğüm için tabi. Ve rujum da vardı. Bundan kaynaklı hiçbir şey anlamadım. Allah dökecek.
Gözüküyor. Güzelmiş. Yukarı ekstra süreceğim. Şu an orada hiçbir şey belli olmuyor. Sizin adınıza şu an çok üzgünüm. Çünkü bence okey. Makyajla iyice okeylenecek. Evet. İlk önce bir krem süreceğiz. Sonrasında direkt makyaja başlayacağız. Arkadaşlar dün İzmir'e gittim biliyorsunuz zaten. Bence bu videoyla o videoyu birleştirmeliyim. Zaten ikisi de doğum günü vlog olacak. Hayatımın en yani şu zamana kadar ki en boktan doğum günüydü. Gerçekten, çünkü sabah akşam kavgalı bir süreç. Dedim ki artık yeter. Ve çok artık ben yalnız kalmak istiyorum. Çok ciddi şekilde hani herhangi kişinin kelimelerini, muhataplığını almak istemiyorum asla. Kimsenin, bu arada sadece tek bir kişiyle konuşmak istiyorum. Onun dışında kimseyle konuşmak istemiyorum. Çünkü sadece artık bana iyi gelen bir şeyler yapmak istiyorum. İyi gelen insanlarla. Şu anda sadece bir kişi iyi geliyor. Bir kişiyle konuşurken mutlu oluyorum. Gülebiliyorum. Hani içten şekilde gülebiliyorum. Çünkü <laughs> kendisi bayağı komik bir insan çıktı. Hani güldürüyor. Sadece onunla muhatap olmak istiyorum. Onun dışında hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Çünkü o karanlığın <laughs> içine dahil edilmek istemiyorum. Gerçekten yani. Dün bu yüzden sürekli sürekli kavgalar oldu. Neden konuşmuyorsun? Niye muhatap olmuyorsun? Falan filan istemiyorum yani. Çok basit ve net. Karanlığa gömülmek istemiyorum. Ki zaten hani videolarımdan da anlayacağınız gibi cidden eğlenmeyi aşırı seven bir insanım. Yani en saçma boktan şeyleri bile burada video çıkartıyorum. Yani çöp atmaya giderken yaptığım makyaj nedir? <laughs> Yani sadece mutlu olmak için bir şeyler yapıyorum. Kafa dağılsın diye. Hepimizin kafası dağılsın diye hani. Böyle bir insanı karanlığa çekmeye çalışıyorlar. Gerçekten inanılacak gibi değil. Ama yok artık olmayacak. Arkadaşlar <laughs> dün İzmir'den gelirken ne oldu biliyor musunuz? Otobüse bilet aldım, tamam mı? Yanımda bir tane teyze. Aslında teyzeyi tanıdım da hani yani tanıdım derken hani mağazamızdan biliyorum. Kadınla çok kavga ettim bir kadın. <laughs> Gerçekten yan yana oturduğumuz kadın, mağazada sürekli kavga ettiğimiz bir kadın çıktı arkadaşlar. Bir kadını gördüm, tamam, bana bir sinirli sinirli bir bakış atıyor, görmeniz lazım. Dedim ki ben bunu bir yerden tanıyorum. Sonra dedim ki aha kavga <laughs> ettiğim kadın. <laughs> Demek ki bir insanla kavga ederken çok dikkat edeceğiz. <laughs> Yo bana ne? <laughs> Asla umursamam. Neyse işte. Arabanın içine girdim. Bana diyor ki sen orada çalışan kızsın değil mi dedi. Dedim ki evet dedim. Sonra bir iki konuştu falan. Sonra ben hiç muhatap gene <laughs> almayacağım. Hiç bir yerde hiç kimseye muhatap almıyorum. Dışarıda yürürken birilerini tanıyorum. Tamam, tanıdık birilerini görüyorum. Yaşımla aynı olanlara selam veriyorum. Teyze meyze bir şey gördüğümde merhaba bye. <laughs> Otomatik hızlı yani bir şey demelerine fırsat dahi vermiyorum. O dereceyim yani. Benle kimse muhatap <laughs> olmayabilir mi? Ben müziğimi dinleyip defolup gitmek istiyorum oradan. Yani ne yapayım abi? Herkese durup durup konuşursam aha yani saçmalamayın. Olmaz öyle şeyler.
Bir tane şey var. Ablamın fondöteni var. Ondan almak istiyorum. Aşırı güzel. Dün ondan alacaktım da markasını unuttum. Şimdi diyeceksiniz ki ablana yazsaydın, yazamam. <laughs> Küstüm. <laughs> Küs değilim, konuşmuyoruz uzun zamandır. Dediğim gibi kimseyle muhatap olmadığım için son zamanlarda iş yerindeyken de böyle mesela hani bir tane çocuk diyor ki Merve sende bir şey var diyor, konuşmak ister misin? Diyorum ki hayır, sadece benimle muhatap olmayın. Yalnızlığı çok sevdim arkadaşlar. Aşırı güzel bir şey. Bu arada şunu fark ettim. Ruh hastalığı mıdır değil midir bilemem. Bunu şimdi size söylüyorum. Siz bunu çözün bana. Herhangi bir konuda, yani bir konu şu konu asla fark etmez. Herhangi bir konuda özgürlüğüm kısıtlandığında cinnet geçiriyorum. Şu şekilde kendi içimde bir cinnet geçiriyorum daha doğrusu, yani öyle dışarıya yansıtmıyorum. Aslında yansıtmak mı gerekiyor onu da bilemiyorum şu anda da, neyse. Dün şimdi hani iPhone aldım ya, Spotify'ı indirdim. Spotify, yani umarım doğru söylemişimdir. Hiçbir fikrim yok. Yanlış da olabilir. Hiç şaşırmam. Hatta doğru söylediysem çok şaşırırım. Malum İngilizcemden kaynaklı. Neyse. Ben şeyi sevmiyorum. Bir müziğin sevmediğim bir kısmı geldi ya hani. Onu benim şey yapmam lazım. İlerletmem lazım. Bakın onda bile ilerletmem lazım, tamam mı? Çalışıyorum, asla gelmiyor. Meğerse premiumlu. Bak işte bunu söyle. <laughs> Bu olmadı. Premium. Premium. İşte neyse, o zaman ortadan kaynak. Yani ondan olmadığım için olmuyormuş. Ama ben bunu ilk önce çözemedim. Dedim ki acaba neden olmuyor diye. Sonra bir baktım bir önceki müziğe de gidemiyorum. O yani şu ilerletme olayı 2 gündür başıma geliyor. Cinnet geçirecektim içimde. Dün de geri geri gidemediğimi fark ettim. Bir baktım müziği değiştiremiyorum da. Dedim ki ne oluyoruz? Sonra fark ettim ki premium'u olmadığım içinmiş. Dedim ki ya bana başlatmayın <laughs> Allah aşkına deyip de direkt premiumlu oldum. Cinnet geçiriyordum ya, ben kısıtlanmaya gelemiyorum. Gerçekten yani istediğim şey olacak abi. Ben kullanıyorum onu, niye yapmıyorsun? <laughs> Bak beni sinir ediyorsunuz Spotify. Biraz da premiumlu. Hadi olduk bakalım ne oldu? Bir de yani sürekli devamlı devamlı müzik dinleyen bir insan olduğum için benim için daha zor bir durum bu. Gerçekten her yere giderken müzik dinliyorum. Düşünün, market ayağımın dibinde, müziksiz asla, yani kulaklık olmadan no. 10 dakika olmuş. Kapatmam lazım. Daha günün devamını çekeceğiz. Bununla onu ayrı mı atsam acaba? O da mantıklı. Abi ben daha bir tane video atmadım, şu an aklıma geldi. <gasps> No, atmam lazım. Geçen gün bizim mağazada bir çocuk var, tamam mı? Ona diyorum ki çok mu itici gözüküyorum dışarıdan? Çünkü biz böyle aramızda esprileşirken falan ben çok böyle Barbie kızı konuşuyorum. Hani anlayın beni, Barbie böyle tiki kız tarzında konuşuyorum ama normal hayatta hiç öyle bir <laughs> insan değil. Öyle konuşuyorum, tamam mı? Diyorum ki sonra durup ya şu an ben çok itici oldum değil mi? Diyor ki yok, gayet tatlısın bence. Gerçekten can sıkıntısından tiki tiki konuşmaya başladım. Ama şey yapacağım, İstanbul'a gittiğimde Barbie filmini çok merak ediyorum. Yani meraktan değil de şey gibi. Kız galiba filmin sonunda Murat Sonar'dan duyduğuma göre anne olmaya karar vermiş. Yani koskoca dünyada buna mı karar verdin gerçekten? Olma.
<laughs> Yani bir şey bulamadın mı? Hani hiçbir şey bulamadın. Direkt anne, anne bir şey değil arkadaşlar. Ne alaka? Asla anlamadım. Gerçekten anne tamam olabilir. Onun yanında da bir şey olabilirsin ya hani sen tatlım. Bak insanları çok yanlış gösteriyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Gelelim son kısmı aldık. Bitti, bu kadardı. Sesim gene gidiyor. Bu da çalıştığım marketten aldım arkadaşlar. Beğendim. Hiç beklediğim şekilde çıkmadı. Ben daha taş. <gasps> Çok kötü taştı. Daha kötü bekliyordum. Ama bayağı iyi çıktı bu arada gerçekten. Yani 15 lirayken gördüm. 30 lirayken aldım. Hala gerizekalı ablam sunduğum teklife cevap vermedi. Ruh hastası. Çok mantıklı bir teklif sundum kıza. Çok mantıklı. Bugün bir daha sorayım bakayım. Şimdi o şu anki oturduğu evde biliyorsunuz ki bedavaya kalıyor. Bu ayın sonunda, yani aslında bu ayda bitti, son günündeyiz. Ücretliye geçiş yapılacak. Eğer ki evime bir şey bulamadıysa ve zamana ihtiyacı varsa mükemmel. 2-3 ay yarı yarıya hallederek kalacağız. Ama cevap verirse. 3 tane makyaj ürünüyle bu kadar güzel olamazsın. <laughs> Bu kadar bu yani ne diyebilirim? Zaten benim en büyük sorunumu söyleyeyim mi? Gözaltım. Gerçekten gözaltımı hallettiğimde benim bütün sorunum çözülüyor bu arada. Çok ciddiyim. Yani inanılmaz şekilde gözaltı beni etkiliyor. Her yerde siyah noktam çıkmış. Hemen patlatmam <laughs> lazım. Gerçi sivilce patlattım. Bir dakika, şimdi şurası fazla oldu. Bunun farkındayız. Şöyle dokunuyoruz. Bitiyor. Okay. Let's go. Sonunda alabildik. Sonunda. Bir de açabilsek. Aklıma şu son zamanlarda bir şey geliyor. Dünyanın en güzel sesinden, dünyanın en güzel şarkısını söylemek. O şeyin repliğiydi yani. Hep o film aklımda artık. O filmin o kısmı sadece. Gücü olamazsın ama değil mi tatlım? Şey, şu anda bana yapamaz. Pişmaniye almıştım ben. İzmir'den yiyeyim bari. Peki dün ciddi ciddi bütün gün dışarıda olmama ne diyorsunuz? İnanamıyorum. Dün ilk kez bütün gün dışarıdaydım ve çok güzeldi. İlk önce İzmir'e gittim. Saat 5.30 6 arası falan bir şeyde geri geldim. Telefonu şarj taktım. Totalde 15 dakikada çok iyi doldu. Ben telefonumu aldım. Çıktım gittim iskeleye. Kafa dağıtmaya sahile. Saat 7.20'ye kadar falan orada kaldım. Sonra tam eve geldim. Baktım bizim komşular da yürüyüşe çıkıyorlarmış. Dedim ki aa durun, bensiz çıkamazsınız. Asla kabul etmem. Hemen peşlerine takıldım. Bir de onlarla güzel bir mordan turu. Sonra eve geldim. Bir 20 dakika dinlendim. Sonra aşağı indik. Çay kahve keyfi yaptık. Semaver'de çok güzeldi. Mükemmel. Şurası peki sivilceciğim.
Mesela normalde başkası olsa sıkardı. Tabii ki sıkmayacağım. Ama bir şey söyleyeceğim bir dakika. Bununla alakası yok. Şimdi şunu çıkartıp da şu yeni aldığımı süreceğim. Renk de veriyor. Evet, şunu aldım. Bundan almıştım zaten. Ama ablama vermiştim. Zaten ablam da makyaj malzemesi sadece fondöten alıyor ha. <laughs> Yemin ederim. Kız sadece fondötenle kapatıcı almıyor gerçi. Sadece fondöten alıyor. Diğerlerini benden aldığı için. Kardeşinin koleksiyonu var. Niye geri alsın? Ağzının içine soktum şu an. Bir dakika. Yes. Bence okey yani değil de hani çünkü renk pigmentasyonu bana hitap etmiyor. Ama şu an bakıldığında gayet iyi durdu gibi aslında ya. Neyse okey deyip geçeriz, yapacak bir şey yok. Bu kadar da günümün geri kalan kısmında zaten yine sizinle olacağız. Çünkü bir yere ayrılmıyor. Bu sadece makyaj kısmıydı arkadaşlar. Evet, günün kalanını şu sade makyajla geçirecek olduğuma ben de inanamıyorum ama öyle olacak. Hepinizi çok seviyorum. Eğer ki çekemezsem <laughs> kendimi bildiğim için hepinize sevdiklerinizle beraber mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde. Çok öpüldünüz. Hoşçakalın.